Her bir düşüncenizin, hissettiğiniz her duygunun, attığınız her adımın arkasındaki o inanılmaz yapıya, yani beynimize doğru bir yolculuğa çıkıyoruz bugün. Hazır mısınız?
Şöyle bir düşünelim. Şu an benim sesimi duyup bu kelimeleri nasıl anlamlandırıyorsunuz? Veya aynı anda hem bir şeyler hissedip hem de dün ne yediğinizi nasıl hatırlayabiliyorsunuz? İşte bu sorular beynimizin o gizemli dünyasına açılan kapı aslında. Hadi o kapıdan içeri girelim.
Bu turumuzda güzel bir rotamız var. İlk olarak beynin farklı bölümlerinin farklı işler yaptığı fikrin nereden çıkmış ona bakacağız. Sonra o meşhur dört ana loba, beynimizin duygusal merkezine ve perde arkasındaki kahramanlara uğrayacağız. En sonunda da bütün bu parçaların nasıl bir araya gelip o muhteşem uyumu yakaladığını göreceğiz.
Ve işte ilk durağımız. Bizi 19. yüzyıla götüren, beyinle ilgili bildiğimiz her şeyi kökünden sarsan o büyük keşif. Yani beynin her bölgesinin kendine has bir görevi olduğu fikrinin doğuşu.
Uzun bir süre bilim insanlarının kafasını kurcalayan büyük bir soru vardı. Beyin, her işi hep birlikte yapan tek bir büyük organ mı, yoksa her departmanın kendi uzmanlığı olduğu dev bir şirket gibi mi? Hani bir yanda muhasebe, bir yanda pazarlama, diğer yanda üretim. İşte bu ikilem vardı.
İşte bu sorunun cevabı 1861 yılında çok ilginç bir hastayla birlikte gelmeye başladı. Adı Louis Victor Leborgne. Kendisi söylenen her şeyi anlıyordu ama ağzından sadece tek bir kelime çıkabiliyordu. Tan. Evet, sadece tan. Bu gizemli vaka Fransız cerrah Paul Broca'nın elinde tıp tarihini değiştirecek bir anahtara dönüşecekti.
Tan'ın vefatından sonra yapılan otopside Broca, beynin sol ön kısmında yani frontal lobda bir hasar olduğunu gördü. Bingo! İşte o an her şey yerine oturdu. Konuşma yeteneği beynin tam olarak o spesifik bölgesine bağlıydı. Bu gerçekten bir devrimdi. Artık biliyorduk ki beynimiz uzmanlardan oluşan bir ekipti. E madem öyle, hadi gelin bu uzmanlarla tanışalım.
Peki, şimdi beynimizin en dıştaki o kıvrımlı tabakasına yani serebral kortekse odaklanalım. Burayı dört büyük mahalleye bölünmüş, capcanlı bir şehir gibi düşünebilirsiniz. İşte bu mahallelerin isimleri frontal, parietal, temporal ve oksipital loblar.
İlk durağımız alnımızın tam arkasında bulunan frontal lob. Burası adeta beynimizin CEO'su, yani yönetim merkezi. Bütün büyük planlar burada yapılıyor, önemli kararlar burada alınıyor, kısacası geminin kaptanı.
Yani sabah kalkıp bugün şunları şunları yapacağım diye bir plan yapıyorsanız bilin ki CEO'nuz devrede. Ya da karmaşık bir sorunu çözmeye çalışıyorsanız, hatta esprili yapınız, karakteriniz, duygularınızı kontrol etme beceriniz, hepsi bu bölümün eseri. Kişiliğimizin özü tam olarak burada yatıyor.
CEO'nun ofisinden çıkıp biraz geriye, başımızın üst ve arka kısmına doğru gidelim. Karşımıza parietal lob çıkıyor. Burası beynin veri işleme merkezi diyebiliriz. Dış dünyadan gelen tüm duyusal bilgilerin toplanıp anlamlandırıldığı yer.
Mesela elinizdeki bardağın sıcak mı soğuk mu olduğunu anlamanızı sağlayan bu lob. Veya kalabalık bir caddede yürürken insanlara çarpmadan yolunuzu bulmanızı. İşte bunu parietal lob sağlıyor. Adeta vücudumuzun nerede olduğunu, etrafındaki nesnelerle ilişkisini sürekli hesaplayan bir iç GPS gibi çalışıyor. Hadi turumuza devam edelim. Şimdi yönümüzü beynin yan taraflarına, yani şaklarımızın hemen arkasına çeviriyoruz. Bizi burada temporal lob karşılıyor.
Burası için beynin ses ve hafıza arşivi diyebiliriz. Müziği duyduğunuzda onu tanımanızı sağlayan, yeni tanıştığınız birinin ismini aklınızda tutan, yıllar sonra bir arkadaşınızın yüzünü gördüğünüzde "Aa, bu o" demenizi sağlayan sihirli yer tam olarak burası.
Korteksteki bu şehir turumuzun son mahallesine geldik. Şimdi en arkaya, oksipital loba gidiyoruz.
Bu lobun tek bir derdi var. Ama o dert o kadar önemli ki: görmek. Bütün işi gücü bu. Gözlerimizden gelen o karmaşık elektrik sinyallerini alıp onları anlamlı görüntülere, renklere, şekillere, kısacası şu an gördüğünüz dünyaya çeviren inanılmaz bir işlemci. Peki, korteksin bu dört büyük mahallesini gezdik. Şimdi yüzeyden ayrılıp daha derinlere, beynin merkezine doğru bir yolculuk yapalım. Duygularımızın, anılarımızın ve hayatta kalma içgüdülerimizin kalbine, yani limbik sisteme iniyoruz.
Burada bir sürü önemli yapı bir arada çalışıyor. Mesela hipokampus, yaşadığınız güzel bir anıyı alıp "bu unutulmamalı" diyerek kalıcı hafızaya kaydediyor. Amigdala ise ani bir ses duyduğunuzda sizi "dikkat et" diye uyaran ya da çok sevindiğinizde içinizi coşkuyla dolduran kısım. Yani kısacası bizi biz yapan en temel duygusal tepkilerimiz buradan yönetiliyor.
Turumuzun sonuna yaklaşırken genelde pek adı geçmeyen ama onlar olmadan bir saniye bile yaşayamayacağımız iki gizli kahramana bakalım. Beyin sapı ve beyincik.
Beyin sapı vücudun adeta otomatik pilotu. Bakın, siz şu an beni dinlerken nefes alıp vermeyi düşünmüyorsunuz, değil mi? Ya da kalbinize "hadi at" diye komut vermiyorsunuz. İşte bütün bu hayati işleri siz hiç farkında olmadan tıkır tıkır işleten yer burası. Hemen arkasında da beyincik, yani namı diğer küçük beyin var. Kendisi vücudun hareket virtüözü. Yürürken dengede kalmanızı, elinizdeki kalemi ustaca kullanmanızı, yani tüm hareketlerinizin pürüzsüz ve koordineli olmasını sağlayan usta o. Evet, turumuzda beynin farklı departmanlarını, uzmanlarını tek tek gördük. Ama asıl sihir bu uzmanların tek başlarına yaptıkları değil, asıl sihir hepsinin bir araya gelip nasıl akıl olmaz bir uyumla birlikte çalıştığı. Buna en güzel örnek ne biliyor musunuz? Tam olarak şu an yaşadığımız şey. Bakın, benim cümlelerimi anlamanızı sağlayan yer temporal lobunuzdaki Wernicke alanı. Ama siz bana bir cevap vermek isteseniz o zaman devreye frontal lobdaki Broca alanı girecek ve kelimeleri sizin için sıraya dizecek. Biri olmadan diğeri işe yaramaz. İşte bu mükemmel bir takım oyunu.
Yani özetle buradan çıkarmamız gereken en önemli ders şu: beyin sadece parçalardan oluşan bir koleksiyon değil, beyin her birinin kendi uzmanlık alanı olan ama birbirine görünmez bir iletişim ağıyla bağlı, sürekli konuşan, sürekli işbirliği yapan uzmanlarla dolu, yaşayan, dinamik bir şehir.
Ve bu durum bizi son ve belki de en akıl almaz soruya getiriyor. Peki, bu uzmanlar şehrinde bir mahalle. Diyelim ki bir kaza sonucu hasar gördü. Ne olur o zaman? Diğer mahalleler onun işini yapmayı öğrenebilir mi? İşte bu soru bizi beynin en mucizevi özelliklerinden birine, yani kendini yeniden yapılandırma ve iyileştirme gücüne, nöroplastisiteye getiriyor.